Evet.
Reloading!
Aa, bak kaydı açıyorum, bana bir şeyler oluyor. İlk binişim ilk gidişim değildi. Beyler o AKM'yi kullandığı için ben AVM kullanıyorum bu arada. Yoksa kullanmam.
Cover me!
Hayır.
Reloading!
Kasıyor ya.
Cover me!
Loser. Hayır ya. Sıkmadı. Göz atacaktım.
Reloading! Cover me! Reloading!
Bak oğlum kaydı açınca bana bir şeyler oluyor. Valla cihaz kafayı yiyesi geliyor kaydı açınca. Cihaz heyecanlanıyor herhalde.
Reloading!
Göstermeyeceğim mi? Anlaşıldı, bomba kullanılıyor. Ben hem bomba kullanıp hem de AKM oynadığı için bu arada AVM kullanıyorum. Ya bu nasıl her şeye gidiyor ya? Bak bir de pusuyor ya vallahi ya. Vallahi Emir'den bir fark yok ha. Geçiyor bir yere pusuyor, full orada kalıyor maç boyu. Lan. Nereye gidiyorsun oğlum, ben buradayım.
Down! Cover me!
Bak geçiyor bir yere, orada bir saat pusuyor. Ya bak vallahi normalde kullanmam ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Down!
Ya göz atacağım, atamıyorum. Kayıtı açmadan önce iki kere göz attım. Hem de M4 ile attım ya. Canlı bir bıraktım. Kayıttan önce iki kere şey yaptım. Göz attım M4'te. Tam AVM yok artık. İyi. Pis koktu.
Cover me!
Bak bak, geçti yine pusuyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Geçti yine yerine. Pusmaya devam ediyor. Pus pus seni pus. Nerede lan bu? Lan burada pusmuyor mu bu? Gözlerim yaşardı.
Reloading! Cover me!
Ben niye eğil kalk yaptım? Boşuna eğim bozdum.
Reloading! No mercy! Cover me!
HS sesine bayılıyorum ya.
Cover me! Reloading! Cover me!
Mermileri bitsin, AKM oynamaya başlayacağım.
Reloading! Cover me!
Ya nasıl değmez?
Spree for the blue team!
Ben ne yapıyorum böyle?
Reloading!
Ya bak. Bak. <laughs> Beyler, bir şey fark ettim. Yani bir şey deneyeceğim. Bunu böyle alırsak. Ay, bir de bunun sinematiği gerçekçi alalım. Ne diyorsun sen? Kapkaranlık. Ben önümü zor görüyorum. Siz görüyor musunuz? Ve de biraz kasıyor yani.
Reloading! Cover me! Reloading! Fire! Cover me! Reloading!
Bak, ölmüyor ya.
Blue team leads.
8 oldu. 22-8 yapabilir miyim? İlhancık, pusma. Hayır ya. Son saniye. Bir kill daha hadi. Hadi bir kill daha. Hayır, o beni öldürdü. Hadi görüşürüz beyler.